İyi günler arkadaşlar. üç Aralık gününden hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Milli görüşçü arkadaşlar, bizi takip eden e, dostlarımız şunu bilsinler. Biz bu videolara ara vermek zorunda kaldık. Binamızda, binamız eski olduğu için siz ona, biz bina diyoruz ama eski yapılar, kırk yıllık tabular, deniz kumuyla yapılmış. E, tabutluk diyoruz biz buna. E, maddi olarak da öyle bir olanağa kavuşamadığımız için e, Allah'tan başka bir şey yok. Yani biz sık depremde altında kalmadıysak bu bize Allah'ın lütfudur. İşte e, bina eski olunca tamiratlar oldu ve videolarımıza bir müddet ara verdik. Şimdi Muhammed, Erdoğan birkaç sefer kürsüye çıkıyor, bir şey söylüyor. Ya buna bir tekerleme öğretmişler. Bu tekerlemeyi söylüyor da hani papağan da söyler, arkası yok. Bu çünkü o sadece tekerlemeyi tekrar ediyor. Onun background'unda, ilerisi gerisinde bir e, deneyim yok. Diyor ki dünya beşten büyüktür. Yani Erdoğan ne demek istiyor diyeceğim de o ne demek istiyor? Erdoğan'a bunu söyletenler ne demeye çalışıyor Muhammed? Nedir bunun adı? Buyur.
Nedir bunun adı?
Dünya altıdan da büyüktür Muhammed. Dünya on beşten de büyüktür. Dünya iki bin beş yüz yirmi ikiden de büyüktür. Derler ki oğlum ne diyorsun, lafı geveleme derler. Örnek veriyorlar değil mi?
Hı hı.
Gereğini yapacaksın. Sen ağlama zırlama makamında değilsin ki.
Sen devlet yönetiyorsun.
Saadet Partisi'nin iktidarında bizim daha iktidara geldiğimiz gün uygulamaya koyacağımız icraatın en başında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin nükleer programıdır.
Proje.
Nükleer programımızı başlatıyoruz. Hani milleti kandırmak için Halkalı Nükleer Araştırma Merkezi. Biliyorsun ben Söğütçeşme'de lisesinde okudum. Hemen Halkalı karşımızda. O radyasyonlu Çernobil çayları geldiğinde de biz oradaydık. Tabela var, içi koftik. İçi koftik yani milleti kandırmanın, yani şimdi şöyle düşün. Türkiye'nin ve bu coğrafyanın tarihi süreçte boyunca düşmanımız olan Ruslar. E Akkuyu'da, Sinop'ta nükleer santral yaptırıyoruz. Ruslar kapıdan içeri girebiliyor, biz giremiyoruz. Ya şimdi düşün, ben bu mahallenin bakkalıyım Muhammed. Birisi de gelmiş, ya abi diyor bana diyor işte biraz destek ol, yol göster, kredi ver, ben de senin yan tarafına bakkal açayım.
Evet.
Ulan bu eşyanın tabiatına aykırı. Hangi tacir kendi ayağına sıkar, kendi rakibini oluşturur? Şimdi Ruslar bu coğrafyada bizim tarihi süreçten bu yana düşmanımızdır, rakibimizdir. Biz düşmanı ne? Ya şöyle düşün, Türkiye Cumhuriyeti silah yapmış. Ne yapmış? Uçak yapmış. Birisi diyor ki uçakları bize sat. E sattık, bize kullanırsa biz ne yaparız? Bize kullanamasın diye tedbirini alıp öyle satarız. Artı nükleer santral, adı nükleer oluyor ama bunun nükleerle alakası yok ki. Burada elektrik üretilecek.
Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşın zannettiği manada nükleer bir programa sahip olsaydı, böyle bir çalışmaya adım atsa ertesi gün ambargonun kralını yerdik biz. Amerika, Ukrayna, Rusya savaşını unuturdu. Çin'deki gerilimi unuturdu. Direkt bütün oklar bize dönerdi. Yani Türkiye Cumhuriyeti beşten bir ya zırlama yeri değil burası. Böyle bir işlem. Şimdi biz sorsak güya reise, güya reise sorsak, santrifüj desek bomba mı der ya, karakola götürecek bir şey mi zanneder? Füzyon desek, yavaş nötron desek bu, bu bilmez. Bunu anlamaz ki. Bu nükleer program, bak Muhammed, nükleer programda para da vardır. Ekonomiye döner. Aynı SİHA'lar gibi. Yaparsın, anında satışı başlar. Çünkü nükleerin altında öyle bir detaylar vardır ki,
Büyük bir piramit aslında.
mesela nükleer tıp dediğimiz hem hastanede kullanılan cihazlar, hepsi aktif, radyoaktif cihazlar. Başka ilaçlar. Bugün nükleer tıbbı biz ilaçla birçok ürünü, ilacı damarlara, sinir sistemine, vücuda veriyorsun. Onların ışımalarını görüntülüyorsun. Bunlarla tedavi ve bu demek para dönüşü demektir. Ekonomiyi bir anda takla attırır. Dolayısıyla Saadet Partisi olarak biz iktidara geldiğimizde ertesi gün Türkiye'nin nükleer programını başlatacağız. Allah nasip verirse, böyle bir olanağımız olursa bizatihi bu işin başında olmak isterim. Bu artık genel merkezimizin, komutanlarımızın takdiridir. Muhammed, teşekkür ediyorum. Bugün mesaimizde başlamak üzere.